Evet arkadaşlar, bugün doğa olayları ile ilgili çekilen filmlere bakacağız. Bunun için biraz geçmişe gideceğiz. Son film benim favorim. Neyse, yıl 1998 ve iki film vizyona girdi. Ve iki filmde de dünyaya bir asteroid veya bir yıldız çarpacak. Konular aynı. Ki farklı mücadele. İlk vizyona giren, Derin Darbe filmi. Olaylar biraz yavaş ilerlese de Yüzüklerin Efendisi'ndeki Frodo'yu görünce şaşırabilirsiniz. Ve bu felaket senaryolu filmdeki bazı sahneleri internette illa görmüşsünüzdür diyelim ve Armageddon'a geçelim. Bu filmde oyuncu olarak yok yok zaten. Bruce Willis, Ben Affleck, Liv Tyler, Owen Wilson vesaire. Bu film daha çok tutuldu diyebilirim. Bu film nerede? Bilgisayarları, eskiden internet nasıldı, disket yahu, bunları göreceksiniz. Diyelim ve 2004 yılındaki Yarından Sonra filmine geçelim. Bu filmde iliklerinize kadar üşüyebilirsiniz. Dünya aniden buz kesecek. Yani buzul çağına girecek. Ve yine tanıdık bir başrolümüz var. Zorlu bir mücadele ama kendini baştan sona izlettirir bir film. Derin Darbe filminde yıkılan Amerika, bu filmde buzula dönüşecek. Yapacak bir şey yok, bakalım geçelim diğer filme. Benim favorim film. 2000 yılında vizyona giren başrolünde George Clooney'in oynadığı Kusursuz Fırtına filmi. Balıkçı teknesi ve uçsuz bucaksız bir deniz. Kusursuz fırtına ve dev dalgalar arasındaki mücadele. Biraz kendinizi denize bırakın bu filmde. Evet, eski filmlerden seçti. Hala açınca kendini izleten filmlerden. Bakalım bu sene vizyona giren Kasırgalar filmini halen izlemedim. Güzel film deniyor. Aranızda izleyen varsa ve tavsiye ederseniz yorumlara yazabilirsiniz.